Hepinize selam dostlar, ben Patron. Bugün sizlerle beraber üç tane kraliyet ee, kahramanlarla oynayacağız dostlar. İlk destemiz bu. Hemen başlayalım maçımıza. Hemen şöyle bol şans diyelim rakibimize. Bal Balboa geldi. Destemiz hızlı olduğu için ateş ruhuyla başlayacağım. Güzel. O kuleye odaklansın. İskeletleri atacağım. Gayet iyi. Tam şuraya bir kraliçe atalım. Hemen oraya bir tomruk. Gayet iyi. Şöyle bir top atayım. Tam o Dart Goblin'i indirip kuleye hasar verecek. Gayet iyi. Sağ tarafa saldırabiliriz. İskeletler alsın orayı. Tamam. Şöyle kraliyet domuzlarını bölebiliriz açıkçası. Tamam. Orayı kraliçe halleder. Bu arada keşke özelliğine basmasaydım. Bravo diyelim rakibimize. Şöyle kraliyet domuzlarını bölelim. Özelliği de geldi bu arada. Hemen onun özelliğine bastım. Dart Goblin'i indireceğiz orada. Tamam, gayet iyi. Şöyle bir deprem atalım oraya. Şuraya bir iskelet. Keşke iskeleti önceden atmasaydım. Şöyle bir dar e, tomruk atalım. Biz sıkıntıya girebiliriz dostlar. O yüzden elimizi elimizden geldiğince dikkatli olmalıyız. Şöyle bir iskelet atalım. Şöyle hemen domuz bin kraliyet domuzlarını bastım. Bir deprem. Tamam. Onlar gayet iyi iş çıkartacak orada. Şuraya doğru bir tomruk atacağım. Gayet iyi. Şöyle bir ateş ruhu. Ateş ruhunu atmasak da olurdu. İskelet atalım oraya. Rakibin kulesine bayağı hasar verdik. Şöyle bir kraliyet paketi. Top. Bu arada o depremi yanlışlıkla attım. Umarım oraya çok fazla hasar vermez. Şöyle hemen kraliyet domuzlarını bastım. Umarım bir şeyler yapabiliriz oraya.
Şöyle bir basalım özelliğine. Oraya bir deprem. Ateş ruhu. Hızlıca bastım kraliyet domuzlarını. Kraliyet domuzları umarım istediğim şeyi yaparlar. Ve iyi oyundu. altmış iki can kala yendik rakibi. Gayet iyi bu arada. Heyecanlı bir maç oldu. Dilerseniz sonraki kahramanımıza geçelim dostlar. Evet arkadaşlar, destemi hazırladım. Destem bu şekilde. Klasik Logbait ama güçlü madenci var. Bu arada ben bunu kendim yapmadım. Yani bir yerden aldım. Şöyle boş şans diyelim rakibimize. En arkadan elektro ruhla başlamak istemiyorum. Çünkü şöyle ya da başlayalım. Tamam. Tomruğunu kullandı. Fıçıyı atabiliriz. Kasırgası varmış. Gene de biz biraz vurduk. Fıçı için kötü oldu. En arkadan bir güçlü madenci atalım. Umarım Logbait oynamıyordur. Tamam, şöyle bir Tesla kuralım oraya. Bu arada neden o Tesla'ya gitmedi? Şöyle bir elektro ruh ve fıçı atacağım. Tamam, bir tanesi yaşadı. Ve güzel bir hasar çıkardı. Gayet iyi. Şu an hasarda önde değiliz. O binici yüzünden. En arkadan bir prenses. Muhtemelen binici gelecektir. Şöyle bir tomruk sallayabiliriz oraya. Elektro ruh. Şöyle bir güçlü madenci ve Tesla. Tamam. Güzel. Umarım onu alırız. Ve o da bir kere vurdu. Bizim için sıkıntı bu arada. Şöyle bir hemen sol tarafa geçiştirdim. Bu arada o tomruk bizim için baya kötü oldu. Ve hemen bastı binicisini. Şöyle bir tomruk attım oraya. Rakip güzel oynadı gerçekten. Tebrik etmek gerekir. Şöyle bir prenses. Şöyle bir fıçı.
Tamam. Şöyle bir güçlü madenci. Bu arada güçlü madenciyi açıkçası ben pek fazla sevmedim. Oraya bir roket sallayabilirdik ama tutmayabilirdi. Tamam. O orayı eritecektir zaten. Tamam. O buzruğu da gitti, güzel. Hemen oraya bir, bir şeyler deneyelim. Son şansımız zaten. Güçlü madenciyi de son olarak atıyorum. Ve maçımız bitti. İyi oyun diyelim. Rakip güzel oynadı. Yapabilecek bir şey yoktu. Dilerseniz sonraki destemizi hazırlayalım, gelelim. Destemi hazırladım. Şöyle bir köstebek destesi. Köstebek altın şövalye destesi. Dostlar normalde burada e, dev iskelet vardı. Ama onun yerine top arabası kattım. Top arabası daha iyi olacaktır. Yani bir videomda oynamışım, oynamıştım sanırsam. Ve karşımızda Majon var. Bakalım neler yapabileceğiz. Tamam. Şöyle en arkadan bir top arabasıyla başlayabiliriz. Bu arada tamam, lav tazı attı. Hemen oradan köstebekli bir baskı yapalım. Hemen kule takasına gidelim dostlar. Tamam, alamadık ama orayı bayağı hasar verdik. Bu arada rakip bizim sanırım kulemizi alacak. Bu bizim için bayağı kötü oldu. Sanırsam dostlar <laughs> bayağı kötü oynadık. Sanırsam değil ama bayağı kötü oynadık. Yani bunun da bedelini ağır ödedik. Yenilirsek yenisini oynayacağım. Umarım yenilmeyiz. Tamam, bir şansımız daha var. Ama rakip direkt köprüden basacak. Şöyle bir köstebek basacağım. Bir de altın şövalye. Muhtemelen rakip direkt basacaktır kartlarını. Rakip güzel oynadı açıkçası.
Yapabileceğimiz bir şey yoktu. Muhtemelen bu rakibe yenildik. Rakip şu anda neredeyse full savunma odaklı oynuyor sanırsam. O orayı alır umarım. Almaz diye top arabası da attım. Şu anda en arkadan bir büyülü okçu atacağım. Hızlıca bunu durduralım. Şöyle bir iskeletler atalım. Bir kasırga. Tamam, büyülü okçu orayı halleder. Şöyle ikinci büyülü okçumuzu da attım. Şöyle bir elektro büyücü. Umarım bu maçı kazanabiliriz. Şöyle bir köstebek attım. Altın şövalye. Tamam, bastım özelliğine. Şu anda neredeyse hasar olarak biraz da olsa öne geçtik. Şöyle bir kasırga attım. Şöyle bir iskelet. Altın şövalye. Şöyle bir köstebek bıraktım oraya. Umarım alabiliriz orayı. Bir kere vurmasın. Bizim için bayağı sıkıntı olabilirdi. Atlasaydı bayağı iyi olurdu kuleye. Şöyle büyülü okçuyu yanlışlıkla yem ettik. Şöyle en arkadan bir iskelet atalım. Altın şövalye. Tamam. Şöyle bir köstebek bıraktım oraya. Gücüne bastım. Umarım oraya atlar. Tamam, atladı, gayet iyi. Şöyle bir elektro büyücü. Şu anda rakip hasar olarak bayağı önde. Ve muhtemelen yenmeye geliyor. Şöyle bir kasırga attım. Şöyle bir köstebek. Umarım alabiliriz. Ama buradan da çevirmemiz bayağı zor. Yani yenildik gibi dostlar. Bunlarla idare edin. Bir comeback gelir mi diyeceğiz ama gelmez dostlar. Yani yapabileceğimiz bir şey yok. Yenildik muhtemelen. Ve yendik dostlar. Ve çok kritik bir maçta yendik.
Bu nasıl bir maç? Tam yenildik dediğimiz anda comeback çok iyi geldi dostlar. Umarım sevmişsinizdir dostlar videomu. Sevmişseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Şu comeback şerefine bir like atıp abone olursunuz umarım. Videomu da beğenirseniz çok sevinirim. Bu arada dostlar, çekilişe de katılmayı unutmayın. Discord sunucumda başlattım o e, Google Play kod çekilişini. Gelebilirsiniz. Ve dostlar, son olarak da klanımıza gelebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkça kalın.